Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir cihaza bakacağız. Bu bir boost konvertör. Yani girişine uygulanan voltajı çıkışında yükselten D C D C boost konvertör diye geçiyor. Şöyle bir alet. Görebiliyor musun bilmiyorum. U C otuz sekiz kırk üç A gücünü bu P W M jeneratöründen alıyor. Şöyle baktığım kadarıyla çıkış olduğuna göre şu Schottky diyot, bu da gücü sağlayan MOSFET'i. H Y on yedi sıfır yedi diye bir MOSFET. Daha önce görmedim, bilmiyorum, belki popülerdir. P W M jeneratörü, P W M jeneratörünü besleyen büyük ihtimalle yetmiş sekiz sıfır dokuz tarzı bir regülatördür, voltaj düşürücüdür. Beslemesi için, sabit voltaj verebilmesi için P W M jeneratörüne şu görmüş olduğunuz şönt direncimiz, buradan bu entegrenin akım hissetme bacağından bacağına voltaj veriyordur. Akımın kontrolünü sağlayabilsin diye. Bunda tabi bu devrede bir akım kontrolü yok ama genel itibariyle P W M jeneratörü dengeli çalışsın diye MOSFET'in bacağından, surge bacağından bir akım kontrolü bu direnç üzerinden alıyordur. Genelde o şekilde çalışıyor sistemleri. Voltaj girişimiz, girişimiz bunlar. Giriş bir, A giriş artı giriş eksi. Çıkışlar bunlar. Zaten eksi bacaklar ortak bacak. Gördüğünüz gibi. Çıkışı bu bacaktan alıyoruz. Schottky diyotun çıkışları üzerinden. Basit genel bir boost konvertör devresi. Cihazın çıkışına şöyle bir laptop adaptör jack'ı bağlayacağım. Araba aküsüyle on iki voltluk bir aküyle çıkışında on dokuz voltluk bir voltaj elde edip bir laptopu çalıştırmayı deneyeceğim. Bakalım kaldırabilecek mi? yüz elli watt diyor. Çalıştıracağım laptop yüz elli wattın altında. Yani büyük ihtimalle çalıştırması lazım. Onu çalıştırıyorsa bizim için sınıfı geçmiş demektir. Nispeten kalın bir kablo bağlıyorum.
Bağlantılarımız hazır. Girişine on iki volt. Çıkışında da şu anda otuz iki volt ayarlı. Test edeceğimiz eski model bir Packard Bell. Giriş voltajı on dokuz voltmuş. doksan wattlık. Gördüğünüz gibi bataryası yok. on dokuz volt ayarlayalım adaptörümüzü. on dokuz volt. Şöyle çıkış noktasından da kontrol edelim. Dış eksi, iç artı olması lazım. on dokuz volt. Yapacağız. Bu cihazla bir tane araba akümüzle on dokuz voltluk bir laptopu çalıştıracağız. Ne yaptık? Çıkışını on dokuz volt ayarladık. Girişine on iki voltluk araba aküsünü bağlayacağız. Şöyle bağlantılarımızı yapalım. Işığımız yandı. Şöyle voltajları bir kontrol edelim. Dediğimiz gibi bu girişe uygulanan voltajı yükselten bir cihaz. Girişine on iki buçuk volt uygulamışız. Çıkışından da on dokuz nokta üç volt. Bu şekilde laptopumuzu bir çalıştıralım bakalım. Ekranı görebileceğiniz şekilde yatırayım. Sonuna kadar yatan bir ekran. Gücümüzü verelim. Laptopum eski bir model. Ekranı falan problemli, bozuk. Bir ara tamir edilmeyi bekliyor bu da, kontrol edilmeyi.
Şöyle modülün ısısına bakıyorum. Gayet düzgün çalışıyor. Bir ısı yok. Ne MOSFET üzerinde ne Schottky diyot üzerinde herhangi bir ısı yok. Voltajda bir düşme oluşmuş mu? Onu kontrol edelim. on dokuz nokta üç volt civarıydı. O da normal. Giriş voltajı on iki volt. Böylelikle bir araba aküsüyle laptopunuzu, on dokuz voltluk bir laptopunuzu nasıl çalıştıracağınızı görmüş olduk. Şöyle küçük bir modülle, güzel bir kutuyla işinizi görecek bir voltaj yükseltici haline dönüştürebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tarz videoların devamı için bilgisayarımızı kapatalım.